Şirket çalışanı olarak satın alma siparişi oluşturabilirsiniz. Bunun için departman yetkilileri satın alma siparişi oluşturabilir ama Flexit24 üzerinde bu esnek yapıyı kullanıcılarla da buluşturarak talep aç menüsünden sipariş talebinizi hızlı bir şekilde departman yetkilisine ve amirinizin onayından sonra departman yetkilisine sunacağınız basit bir sipariş talebi oluştur ekranı ile süreci esnek bir şekilde ele aldık. İhtiyaç duyduğunuz malzemeyi bu alanda belirtebilirsiniz. Örneğin yazıcı için siyah yazıcı kartuşu şeklinde bir talebimiz olsun. Bu bir sarf malzeme olabilir. Türünü ilgili istlere göre seçebilirsiniz. Hangi projeden alacağınızı raporlama adına önemli. Seçmeniz çok kritik. Varsa ürünün bir görselini ekleyebilirsiniz. Satın almayı yapacak personelin işini kolaylaştırması adına görseli ve tedarikçi bilgisi firmayı ekleyebilirsiniz. Örneğin bu satın alma kullanıcı ilgili kartuşu ekstra bir kendi çabasıyla basit bir iletişimle buldu. Satın almanın operasyon hayatını kolaylaştırdı. Veya satın alma tarafındaki uzman arkadaş bunu dikkate almayıp kendisi ilgili teklifleri toplamak adına süreci arka tarafta başlatabilir. Her neyse, buradaki alanları doldurdu kullanıcı. Teslim tarihi benim için kritik dedi veya iletişime geçti. 25 Aralık'ta teslim edileceği bilgisini öğrendi. Bu veriye girdi. Ödeme koşulu girildi. Bir tanesinin birim fiyatı yine girildi. 2 adet istiyorum dendi ve KDV'si %20 KDV ile beraber toplam fiyat belirlendi. Buraya bu ihtiyacı neden ihtiyaç duyduğumuzla alakalı yöneticilerin onaylayabilmesi için bir text alan yine bu anlamda kritik. Ve talep oluşturduktan sonra kullanıcımız talebin detaylarını görüp talebini onaya gönderip birinci amir onaylayıp varsa ikinci amir onaylayıp daha sonra departman yetkilisine, yani satın alma departman yetkilisine onayına düşecek sürecimiz arka tarafta işletilmektedir. Satın alma departman yetkilisinin onayından sonra herhangi bir onaya gerek duyulmamaktadır. Firma genel admin yöneticisi ise onaylanan raporları, talepleri arka planda admin dashboard'dan yine görebilmektedir.